Saç uzmanına geldim. Saç ve saç etlerin analiz yapıyor. Benim problemden biri kuru olması. Saç dibindeki gözenekleri kapalı olduğu zaman da, yağları dolu olduğu zaman da da şimdi nefes alamıyor. Saç dökmek neden olabiliyormuş.
Saç masajı için en ünlü olan yeri burası. Kendini kedi gibi hissediyorsun. O kadar uyku geliyor ki. Şimdi bunu et üzerinde sürecek. Et temizlemek amacıyla yapmış ve altı tane herb içinde koyduğunu söyledi. Kafadan duman çıkıyor.
Vücut masaj da yapıyor. O kadar rahatlanıyor ki. Böyle bir dinlemek çok güzel geldi.
Ah, çok iyi. Terapi yaptıktan sonra sonucu gösteriyor. Etler güçlendirildi. Ayrıca kirli olanlar hepsi temizlendi. Şu an saçlarını daha güçlendirmek amacıyla kullanılan bir tonik saça sürüyor. Taran! En son bu şekilde. Saçları da güçlendirdi. <laughs>